Merhabalar efendim, üç Mart haftası burç yorumlarıyla karşınızdayım. Sakin ama aslında enerji olarak agresif bir haftaya başlıyoruz. Yani gökyüzündeki olaylar, durumlar bu hafta biraz net. Ee, çok fazla Merkür'le haşır neşir olacağız. Koç burcuna geçiyor. Retro'dan önce e, bizim yapabileceklerimizi yapmamız için bize destek verecek. Ama Merkür Koç'u biraz anlatalım. Çünkü önemli bir etki. Sonra haftaya lıklarla devam ederiz burç yorumlarımızla. Genel bir görüntüye baktıktan sonra. Şöyle Merkür Koç'ta dilimizin kemiğini E, olmayacağı, <laughs> dan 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 pat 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 her şeyi söyleyeceğimiz. İşte canımız e, bu arada üç Mart'ta geçiyor. on beş Mart'ta da bu burçta geri hareketine başlayacak. E, yılın ilk geri hareketi, onu zaten daha detaylı konuşuruz ama o zamana kadar en azından on dört Mart'a kadar bu Merkür Koç'ta dandun giderken, patavatsız patavatsız hareketlerde <laughs> bulunurken, aklımıza ne geliyorsa söylerken efendim dikkat edelim. Ee, çok böyle hızlı davranmak isteyeceğiz, tez canlı olmak isteyeceğiz, çok sabır gösteremeyeceğiz. Bir kere çok maymun iştahlı olacağız yani. Ne istesek hemen olsun isteyeceğiz. O yüzden çok uzun vadeli işler için uygun değil. Mesela spor, daha böyle hızlı hayatımıza alacağımız etkiler de gayet uygun. Bu Merkür Koç'tan faydalanmak. Haftanın diğer bir etkisi ise beş Mart'ta Merkür'ün Plüto ile yapacağı güzel açı. Bu da bizim dönüşümümüz için iyi. Özellikle işinizi internete falan yansıtmak istiyorsanız, internet üzerinden yapacağınız işler varsa faydasını görürsünüz. Gayet güzel bir enerji. Ee, burada Mer- Merkür'ün Plüton'la olan açısını e, on dört on üç Mart'a kadar, on iki Mart'a kadar etkisini göreceğiz. beş Mart'tan on iki Mart'a kadar olan sürelerde e, ki yaşadıklarınızı bir yere not alın ya da iyi hafızanıza işleyin. Çünkü yirmi Mart'ta bu açı retroda tekrarlanacak. O yüzden o dönemde de ikinci bir round gibi yaşarız. En azından mesela bu e, Merkür Plüton'da hamle yaptınız, adım attınız. E, işte sonuçlanmasını bekliyoruz ama tam sonuçlanmadı. Hani yirmi Mart ve sonrasında sonuçlanabilir. Ya da bitti bir şey ki biliyorsunuz hani çok bu hafta, bu aylarda önümüzdeki kırk beş günde bir şey ne tam bitiyor ne tam başlayacak. Çok fazla retro olacak. Ee, mesela o zaman tekrar karşımıza gelebilir. Hani bunu da aklımıza bir yazalım. Ee, sekiz Mart'ta haftanın kapanışı Güneş Mars arasındaki güzel açı. Bunu daha önce e, Satürn'le denemişti Mars. E, güzel bu açıyı. Şimdi tekrar Güneş'le tetikliyor. E, şöyle e, çok duygular yönetecek. Yani içimizin istediği ya da istemediği şeylerle çok karşı karşıya geleceğiz. Duyguların yöneteceği enerjiler var. Buna da bir dikkat edelim. E, sezgilerimiz yönetecek. Yani çok hafta sonu böyle kendi içinizde mantık aramayın kesinlikle, net. Yani kesinlikle. <laughs> Ama sezgimize güvenebiliriz. İşte iç ses, sesimize güvenebiliriz. Hani.
O kadar mantıksız olsak da efendim e, iç sesimize güvenebiliriz. Gelelim burçlara. Önce koçlar, yükselen e, koçlar diye başlayalım bu hafta üç Mart haftasında. E, daha çok bireysel hareket edecekler ama koçlar yavaş yavaş gökyüzü orada zaten şekillenmeye başlıyor. Ee, çok dandun olabilirler. Biraz sabrı deneyecekler bu hafta. Özellikle kalabalık gruplar, sosyalleştikleri alanlar, girdikleri organizasyonlarda çok göze batacaklar. Yıldızları yüksek. Çok sıkıntı yaşayacağı konular koçların bu hafta yaşayacağınız konular diyeyim. Ben de koçlar başkası gibi anlatıyorum size burçları. Benim şeyim <laughs> konuşmam. Ee, daha çok ailevi konular. Böyle onların sıkıntılı halleri, depresif ruh halleri falan biraz onları bunaltabilir e, bu hafta. E, boğalar e, içsel bir dönüş yaşıyorlar. Onlar da ertelediği konuları neden ertelemedi, ertelediklerine, hatta böyle biraz konfor alanını bozmalı boğalar ve yükselen boğalar. Yani özellikle hani üşenip yapmadığınız işler falan var ya, elinizden gider. Sema Hanım dedi dersiniz. Fırsatları kaçırmayın. Kariyerde çok dikkat etsinler. E, hamle yapmayı sakın geri planda tutmasınlar. E, lider vasıflarını kullansınlar. E, çok iş değişimi, yer değişimi düşünüyorlarsa biraz ara versinler. Hafta sonu ise çok sürpriz yolculuklar olabilir. Bir de hafta sonu çok gelecek odaklı olacaklar sekiz Mart'ta ve civarında e, boğalar. Çok böyle geleceğe dair isteklerini ve projelerini de gerçekleştirebilecekler. E, ikizler çok güzeller. Yani gerçekten bu, bu hafta ikizler, aslanlar, kovalar, yaylar çok tatlılar. E, çok enerjik olacaklar. O Merkür'ün burç değişimi onlara enerji olarak gelecek. Bir de çok sosyal kelebek olacaklar. Bir gün o masada, bir gün bu masada, her masada <laughs> olabilirler. Ee, yine eğitim konuları tetikleniyor ikizlerin. Eğitimde bir şey yapmak istiyorlarsa yapsınlar. Özellikle eğitim sektöründe ikizler varsa e, işlerini güzel sonuçlandıracaklar ki eğer e, sosyal medyayı, interneti, teknolojiyi işlerinize adapte etmek istiyorsanız hiç kaçırmayın. Çok tam zamanı. E, hafta sonu ise ikizler çok para odaklı olacaklar. Hatta böyle bir şey söyleyeyim mi? Sezgileri falan onlara çok para getirecek. Yani parasal kaynaklarını çok rahatlıkla kullanabilecekler. E, güzel ya. Yani çalıştıkları iş, paylaşacakları iş para olarak döner, döner ikizlerin. Yengeçler ve oğlaklar bu hafta biraz zorlu. Çünkü bu Merkür'ün Koç'a geçmesi onları e, da hem inisiyatif almak için sıkıştıracak hem de <clears throat> bakın boğazım tıkandı söylemedim. Hem de kendileri de çok alıngan olup kalp de kırabilirler. Yani öfke kontrolünün yengeçlerin özellikle iş ortamında üst düzeylerine karşı, işte ailede anne kökü ve akrabalarına karşı korumalılar. Rahat edecekleri konu biraz para. Uzun zamandır zaten parayla ilgili bir durumları var ama bir borcu alıp bir borcu kapatabilirler. Böyle bir enerjileri var.
Hem borçlanıp borçlarını bitirip, ay konuşamadım. Negatif bir şey söyleyemiyorum <laughs> ya. Hem borçlanıp borç tekrar borçlarını kapatıp borçlanabilirler. Yani ne yapıyorsunuz yapın <laughs> konuşamadım. Hafta sonu ise daha rahatlar. Bir kere zaten burçlarındaki Mars çok güzel bir açı yapacak Güneş'e. E, rüyaları, sezgileri, yapmak istedikleri duygusal kararları falan çok ön planda olacak. Aslanlar çok seyahat enerjililer, çok parlaklar. Merkür'ün Koç'a geçmesi onları böyle kısa vadeli minik eğitimlere yönlendirebilir. Belki kısa vadeli bir seyahate gidebilirler. Hareketliler, ikili ilişkiler, ortaklıklar çok karşılarına çıkacak. İlişkilerde rest demeyeyim ama daha inisiyatif alan taraf onlar olacak. İlişkilerini onlar yönetecek bu dönemde. Hafta sonuna doğru ise çok duygusal olabilirler. Mesela çok evden çıkmak istemeyebilir aslanlar. Biraz da böyle e, dandun konuşarak <laughs> girdikleri ortamlarda. Hani derler ben, ben bununla oturmam, ben şunu yapmam. Biraz üst perdeden aslanlar dikkat etsinler. Söyledikleri büyük şeyler olabilir çünkü çok su enerjisi var hafta sonu. O duygular ya da farkında olmadan dışladığımız şeye biz çekilebiliriz. Akıllarında olsun. Geldik Başaklara. Başaklar çok uzun zamandır yaşadıkları krizleri hafta sonu çözecekler ama hafta başı para, e, borçlar, işte parada da daha hızlı nasıl para kazanabilirim? Bu arada alım satım işlerinde en şanslı burç Başak. Sağlıkta ise nefesle ilgili problemlere çok dikkat etsinler. Gribal enfeksiyonlara, işte mikrobik rahatsızlıklara yatkın Başaklar. Hafta sonu ise gerçekten güzel onlara ve e, uzun zamandır hani yapamadıkları gücü, elde edemedikleri gücü hafta sonu elde edecekler. Ve hani bazen deriz ya, ya ben yaptığım iyiliklerin karşılığını aldım. Başaklar gerçekten yaptıkları iyiliğin karşılıklarını alacaklar. Geldik terazilere. Teraziler böyle çok ilişki, sevgi pıtırcıkları onlar. Merkür karşıt burçlarına geçiyor ve bu geçiş onları ikili ilişkiler, ortaklıklarda. İlişkin içinde ben yaparım ederim deyip bireyselliğe, bireyselliğin içinde ilişkiye yönlendirecek. Eğer ilişkileri olan teraziler varsa kendilerini düşünmeye başlayacaklar. Çok tatlış bir enerji. E, tek şeylerse, tek e, hayatında birisi olmayan terazilerse bu tekliğe devam edecekler. Ne varsa bende var diyecekler. Hafta sonuna doğru ise sağlık problemleri olabilir. Özellikle gidecekleri bir yolculuk varsa, ne bileyim işte bir seferi altmış kilometre <laughs> sonrası yaşadıkları yerin e, onları hasta edebilir ya da uzun yolculuktan gelen arkadaşlarıyla buluşacaklarsa hastalıklarına dikkat etsinler efendim. Geldik akreplere. Akrepler yani bu, bu özellikle hani sekiz Mart on dört Mart arası nasıl o sezgiler biliyor musunuz? Gözlerinden çıkacak yani o kadar sezgiseller. Çok sezgilerini kullanacaklar. Çok da fayda sağlayacaklar. Ee, onların Merkür'ün Koç'a geçmesi iş ortamında biraz inisiyatif almaya ama tartışmalara da sebebiyet verir. Kendilerini böyle istemsiz bir tartışmanın içinde bulabilirler. Bu dönem dikkat etsinler.
Ee, onları diğer sıkıştıracak bir konu ailevi problemler. Zaten bununla uğraşıyorlar. Ailenin içindeki dinamikleri yönetmeye çalışıyorlar ama çok sıkıldılar artık. Bu hafta bu sıkınlıklarını kalp kırmadan dile getirsinler. Hafta sonu ise dediğim gibi sekiz Mart ve on dört Mart arası sezgilerini kullanacaklar. Bir de çok derinleşecekler ya yapı olarak da ki zaten çok derin bir burç, daha da derinleşecekler. İstediklerini elde, elde edebilecekler. Yaylar çok aşk kuşları, eski ilişkiler, yeni ilişkiler, Merkür'ün Koç'a geçmesi ilişkilerde de inisiyatif almayı onları e, yönlendirecek. Ve şöyle e, kendi hobilerinden de alım satım işlerinden de para kazanacaklar. Para da uzun zamandır bu kadar şanslı değillerdi yaylar. Parayı sonuçta alıyorlar ve elde edecekler. Çok güzel. Hatta böyle kısa kısa şeylerden, küçük küçük şeylerden büyük paralar toplayabilirler. Güzel. Hafta sonu ise evde vakit geçirecekler. Bir de hafta sonu başkasının adına kefil olmasınlar. Ya ben bunu hallederim, bu böyle olsun, şu şöyle olsun demesinler. Oğlaklar çok aile odaklı bir dönemde. Demin biraz yengeçlerde bahsetmiştim. Ama oğlaklar e, bu Merkür'ün Koç'a geçmesinden olumlu etkilenemiyorlar. Burçlarına kare yapıyor. Yani böyle bir değişik agresiflik içine gelebilirsiniz. Ev batabilir, evde mutsuz olabilirsiniz ama evden çıkmak istemeyebilirsiniz. Yani böyle bir hani ah, şimdi dışarı çıkacağım deyip ay bir dakika ben evde oturacağım deyip gelgitleriniz olabilir. Dikkat edin. E, rahat edeceğiniz diğer bir konu yakın çevrenizde olan iletişiminiz. Bir de para kaynakları, hafta sonu sürpriz para kaynakları olabilir. O kadar şeye rağmen. Hatta böyle terslediğiniz bir insan size sonra iş için gelebilir. O anlamda da güzel. Hafta sonu ise çok çok daha rahat. E, çok ilişki odaklı olacaksınız. Hatta partneriniz size belki uzun zamandır desteklemediği kadar destek oluşturacak ve e, uzun zamandan beri ondan göremediğiniz ilgiyi, alakayı görebilirsiniz. Kovalar, onlar da uçuş uçuş Merkür'ün Koç'a geçmesi enerji olarak onları yukarı çıkartacak. Yani böyle kovaların da nerede hareket orada bereket. Yani berek, hareket, bereket için hareketlenmesi lazım. Bir de burçlarındaki Plüton Merkür'e çok güzel açı yaptığı için kovalar burcunuzdaki, başka bir kova gibi konuşuyorum <laughs> yine. Çok çok e, dönüşüm dönemi. Yani böyle e, bir kere hayatınızdaki bir kovanın olmalı. Teknolojik gelişmeler muhakkak olmalı ve faydalanmalısınız. Bunu atlamayın. Parasal kaynaklarınızı ise hafta sonu gereksiz harcamayın ama belki hani ben bu işi yapacağım deyip hani küçük bazen bir yatırımlar yapıyoruz ya, bir iş yapıp ondan para kazanmaya yönelik bunu yapabilirsiniz. Bir de bence giymediğiniz kıyafetleri falan satın. Bu dönem öyle bir dönemde size fayda sağlar. Balıklar ise çok ikili, e, balıkların Merkür e, Koç'a geçmesi e, para da etkileyecek. Çok hızlı para kazanabilecekler. Dediğim gibi başaklar da şanslı. Böyle alım satım işlerinde balıklar da şanslı. Balıkların sadece e, böyle hani sezgileri kuvvetli olacak hafta sonu ama sekiz Mart civarı. Şeyde bu handikapa düşmesinler. Ya benim sezgim kuvvetli deyip çok ciddi kararları vermesinler. Mesela beş Mart ve sekiz Mart arası onları burada sıkıştırabilir. Fakat sekiz Mart'tan sonra hem aşk için güzel, çok romantikler. Yani hem böyle güzel sürpriz ilişkiler yaşayabilirler. Böyle hayatı da dolu dolu yaşasınlar.
Gayet güzel. Rüyalarına e, faydalı rüyalar onlar için. Bir de balıkların şöyle bir dönemi aslında burçlarındaki Güneşle Mars'ın çok iyi açısı olduğu için hedefle gitsinler ve ama bu hedefi şey diye sorsunlar, hani şunu yapmalıyım, bunu yapmalıyım diye. Ya bu bunu yaparsam ben çok mutlu olacağım deyip bir hedefe gitsinler ki başarılı olsunlar efendim. Umarım e, fayda sağlıyorsunuzdur haftalık burçlarda. Bence bir geriye dönüp bakın. Ben istatistik severim. E, hani yaşanmışlıklarımız ne kadar oluyor, ne kadar ilerliyor. E, şu anda YouTube'da istikrarlı olduğum için de çok mutluyum. E, bu videoyu da hani sevdiklerinizle de paylaşırsınız. Daha çok insana ulaşırsak, enerjimizi, çemberlerimizi büyütürsek ne mutlu. E, sizi çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Muazzam güzel de bir hafta diliyorum. Bay bay.